Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Sesim ve görüntüm sizlere ulaşabiliyor mu? Bir kontrol yapalım. Gayet rahat duyabiliyor musunuz? Evet, bir kontrolümüzü yapalım. Duyum kontrolünü. Evet, merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Öncelikle arkadaşlar geçmiş olsun hepinize. Ben de sizler gibi aynı anda sınava girdim ve sizlerle o heyecanı yaşadım. Soruları birer birer aynı şekilde açtık ve sorulara baktık. Ee, tabii coğrafya anlamında e, çok kolaydı. Çok kolaydı. Öncelikle onu söyleyeyim. Sizler de fark etmişsinizdir. Hep vurguladığım gibi ne demiştim sizlere? E, coğrafyayı çok öyle zor düşünmeyin. Zor geleceğini de düşünmeyin. Ben dedim <laughs> garantisi benim. Gelin beni bulun. Coğrafya çok kolay olacak. Hani sizin o düşündüğünüz ya da kendinizi üzdüğünüz, sıktığınız kadar zor bir coğrafya olmayacak. E, gayet dedim kolay, basit bir coğrafya olacak. E, işte şimdi gelelim cevaplara. Hocam neler yaptık? Ben şöyle söyleyeyim acaba. E, coğrafyadan neler yaptığınıza dair. Ee, öncelikle on sekiz sorunun soru dağılımına baktığımızda herhangi bir problem yoktu. Yani konu dağılımı açısından yedi tane fiziki coğrafya, üç tane beşeri coğrafya ve e, yani diğer branşları tabii bilemiyorum. üç tane beşeri, sekiz tane ekonomik coğrafya bunlardan sorulmuş idi. altı tane sorumuz harita sorusuydu. Doğrudan harita üzerinden sorulmuştu. Geri kalan sorularda üç tane öncüllü sorumuz vardı. Diğerleri de gayet kısa, net, öz sorulardı. Ve baktığınız zaman zaten rahatlıkla yapabildiğimiz dediğimiz soru tipleri vardı. Şimdi geliniz ben e, size tek tek <laughs> on beş Temmuz bayram olarak tabi resmi tatil diye. Evet, sorulara şimdi geçiyoruz. Ben yorumları kapatayım, oraya da takılmayayım. E, yorumları kapat. Evet arkadaşlar, ilk coğrafya, yani ben kendi kitapçığımdaki sıralamaya göre söyleyeceğim. Zaten siz de bütün sorulara bu şekilde on sekiz sorunun on sekizinde cevabı bende var. Şimdi heyecanla bekledik, geldik o noktaya. İlk soru e, ben de güneyden kuzeye doğru gidildikçe, yani Türkiye'nin en güneyinden, yani Hatay'dan Sinop'a gidildikçe demiş. E, güneyden kuzeye giden bir kişi hangi dağları görür demiş. Zaten seçeneklerde Hatay'dan başladığımız için Amanos Dağları vardı. İlk olarak Hatay'dan başlanan Amanos başka hiçbir seçenekte zaten yoktu. Yani Amanos Dağları, Tahtalı Dağları ve Kastamonu Küre Dağları şeklinde hareket ediyordu. E, bu kişi cevabımız dolayısıyla Amanos, Tahtalı, Küre. Orada zaten Amanos'tan başlaması yeterliydi soruyu cevaplamamız için. İkinci soru e, bir şey sorusuydu. E, gerçek alan, iz düşüm alan sormuş. Zaten engebeli yerlerde gerçek iz düşüm alan fark fazla ama düz yerlerde bu fark ne? Az. Dolayısıyla da bu farkın az olduğu yer dediği anda Tuz Gölü çevresi üç Şunu, evet, bir taraftan da telefonlar geliyor tabii sınav sonrası olduğu için, inşallah çok bir kesiklik olmamıştır. Ee, gerçek alan, iz düşüm alan farkının az olduğu yer Tuz Gölü çevresi diye ifade etmiş idim. Bir diğer sorumuz mutlak konum sormuştu. Hangileri mutlak konumdan kaynaklanmaktadır diye. Birincisi dört mevsimin belirgin olarak yaşanması. İkincisi ise yıllık sıcaklık farklarının fazla olması, yani yaz kış, o da mutlak konumda. Diğer iki öncüle baktığımızda, bu öncüllü soruydu. İki öncülden biri kısa mesafede bitki ve iklimin değişmesi. Bu zaten yer şekillerinin sonucu. Bir diğeri ise karın yerde kalma süresinin doğuda uzun olması. E o da zaten yükselti. Demek ki biri yükselti ve e, şeyden kaynaklanırken yer şekilleri, diğer ikisi mutlak konumdan kaynaklanıyordu. Cevap dediğim gibi dört mevsimin belirgin olması ve yıllık sıcaklık farklarının fazla olması mutlak konum idi. Dördüncü sorumuz yine coğrafyada fizikilerden devam ediyorum. Ee, bitkiler sormuş bize. Özellikle arkadaşlar tekrar videolarını muhakkak diyorum, yani o tekrar son noktalar, onlara dikkat edin. Ana videolarda da bahsediyorum zaten. Asli ağaç türleri demiştim ya, bitkiyi severler. Ormanlar içerisinde hangisi az hangisi çok diye sorarlar. Bizim Türkiye ormanları içerisinde ben size anlatırken de şöyle diyordum. İşte meşe bizde çok, kızılçam çok, karaçam bizde çok, kayın çok. Zaten bu dördü en çok. Meşe, kızılçam, karaçam ve kayın. Bundan sonra verdikleri zaten azdır dediğim. Ne vardı? Sedir ve ladin. Cevabımız sedir ve ladinin olduğu Türkiye ormanları içerisindeki az olan türler olacaktı. Bir diğer soru Fırat Nehri'ni sormuşlar. Zaten şöyle anlattığımı hatırlarsınız. Kara suyuna Murat birleşince olur Fırat. Kara suyuna Murat birleşince olur Fırat. Basra Körfezi'ne dökülür demiş. Havzası en geniştir, debisi en yüksektir demiş. Zaten bu özellikleri tek tek Fırat Nehri için söylüyoruz ve cevabımız Fırat Nehri olacaktı. Çığ sormuş bize Doğu Anadolu'dan olan yerlerde bir Doğu Karadeniz'in Doğu Anadolu'ya bakan taraflarında ve diğer zaten üç tane seçeneğe baktığınızda Ege tarafını, Marmara tarafını, İç Anadolu'yu vermiş. Çığ oralarda az ama doğuya doğru gittikçe çığ artıyor. dört ve beş numarayla Karadeniz'in içe bakan yamaçlarının olduğu ve Doğu Anadolu'da Hakkari çevresi çığ riskinin yüksek olduğu yerler diye bu şekilde sorulmuş idi. İşte bizim e, fiziki coğrafyada şu ana kadar ne söyledim ben size? dört e, iz düşüm alanla birlikte beş, e, çığ riskiyle birlikte altı. E, buradaki soru yine aklıma gelirse veya atladığımı bilemiyorum tabii. Sınavda sadece bu sorulara odaklandım o süre boyunca. İnşallah da <laughs> hepsini tamamlamış olacağız. Yine aklımıza gelen unuttuğumuz bir şey olursa tekrar döneriz ona. Beşeri coğrafyada üç tane soru vardı. Bu üç sorudan ilki bendeki yine sıralamaya göre e, şehirler ve fonksiyonlarını, aslında şehirlerin gelişimlerini etki eden faktörleri sormuş. Fonksiyonlarla ilgili bir soruydu. Hangisinde ulaşım çok da etkili değildir diyordu. Zaten yine Afyonkarahisar değil mi? Bir kavşak noktası. Aksaray bir kavşak noktası. Kayseri yol üstü, Eskişehir yol üstü ama Bartın.
Bartın'ın böyle bir ulaşım fonksiyonu var mı? Yok. Bu sorulardan bir tanesi buydu. Diğeri yayla göçü sorusuydu. Hangi ilde yayla göçü kırsal kesiminde daha az yaşanır diye İzmir oradaki cevabımız olacaktı. Diğer seçeneklerdekiler hatırladığım kadarıyla Rize vardı, Kayseri vardı, Trabzon, Gümüşhane gibi yerler vardı. Bir de İzmir vardı. Buna bağlı mevsimler arası yayla göçü daha azdır diye sorulmuştu. İzmir olacaktı cevabımız. Nüfus e, artış hızının düşmesiyle ilgili bir soru vardı arkadaşlar. Nüfus artış hızında biz ne diyorduk? Hatta bu benim e, beşli denememiz vardı ya, beşli paket deneme. E, o genel kültür yetenek tüm dersler denemesi. Orada da koyduğum bir soruydu. Bebek ölümlerinin azalması diye. Bebek ölüm hızı düşerse, bebek ölümleri azalırsa nüfus artış hızı artar. Bu iyileşme demektir. Dolayısıyla onun olduğu seçenekleri eliyorduk. Eğitim seviyesinin yükselmesi nüfus artışını düşürür mü? Evet, eğitim seviyesinin yükselmesi nüfus artışını düşürür. Zaten orada yalnız üç, yani nüfus artışının düşmesinde eğitim seviyesinin yükselmesi olacaktı. Kalkınma planlarının uygulanması demiş. Birinci kalkınma planında, beş yıllık planda nüfus artışını düşürmek var ama bu seksen beşten sonraki azalmayı sorduğu için arkadaşlar biz eğitim seviyesinin yükselmesi olarak bunu alacaktık. Beşeri coğrafya dediğim kısımda da bunlar vardı. Gelelim ekonomik coğrafyaya. Aslında o korkulan, hani aylardır diyorum ya hep siz o ezberleri yaparken aman arkadaşım bu kadar ezbere girme, bu kadar detaya girme, sana basit basit soracaklar diye. Mesela neyi sordu? Hangisinin yetişme alanı daha geniştir dedi. Üzüm. Üzüm. Çöpe atsan çöpte de yaşar. Tüm Türkiye'de vardır bu üzüm. O çıktı. Diğer seçeneklerdekiler tabii limon, kivi, muz. Yani baktığın zaman tıpkı kahvede <laughs> okey oynarken şey söylemişin gibi kivi mi limon mu muz mu diye sorarlar. Herhalde aklın oradan geldi, bir de üzüm koyayım oraya dedi. Üzümü koymuştu. İkinci soru yine aslında tarım sorusu gibi görebileceğimiz bir soruydu. Onda da hangisinde bölgesel kalkınma projelerine bağlı sulama imkanlarına bağlı artış görülmüştür. Buna bağlı olarak da ürün çeşitliliği ve verim artmıştır diyordu. E, tabii ki de Şanlıurfa. Diğer seçeneklerdekiler zaten hatırladığım kadarıyla Tekirdağ vardı orada. Hani Tekirdağ, e, Kırklareli diye hatırlıyorum. Ya böyle yerler vardı zaten orada e, direkt GAP'ı ve GAP'a bağlı sulamayı sormuştu ve cevabımız bu anlamda Şanlıurfa olacaktı. Arıcılıktan bir adet soru vardı. Aslında soruda şöyle ilk baktığım zaman bir takılacağını düşündüm arkadaşlar. Açıkçası şimdi bizdeki TÜİK verileri ve bunların e, il, il bazındaki dağılımıyla biraz alan verildiğinde iş tuhaflaşmaya başlıyor ama orada en mantıklı görünen seçenek İzmir, Aydın, Muğla'ya kadarki uzanan bölge. Muhtemelen cevabı da burası olarak verecektir diğer yerlere baktığımız zaman. E, orada Muğla çevresinin arıcılık faaliyeti diye alacaktır. Ama e, dediğim gibi hani oradaki biraz TÜİK verileriyle pek uyuşmayan bir netlik noktasında bir sıkıntılı bir soru. Cevaplar açıklandıktan sonrasında gerekli müdahaleleri e, yaparız. E, onu bir, bir kenarda kalsın şimdilik. Biz diğer sorulara bakalım. Zaten diyorum ya hani bu sınavda fulllemek çok e, kolaydı. on beş üzeri rahatlıkla yapabileceği, yapabildiğinizi, kolaylıkla çıkarabildiğinizi düşünüyorum. Ben inşallah da öyle olmuştur. E, bir aksilik olmadıysa.
E, arıcılıkla ilgili sorumuz buydu. Bakır rezervlerini sormuş. Hangisinde e, bakır işletilen aktif rezervler bulunur diye. E, harita üzerinde beş numara, numaralı yer vermiş. Zaten bir tane Elazığ. Elazığ maden çevresinin olduğu doğru seçeneğimizde. Sanırım dört numaralı yerde Elazığ'ın olduğu. Zaten Elazığ var mı derse he he var de geç dediğimiz bir noktaydı. Bakır sorusu bu şekildeydi. İzmit Körfezi çevresinde sanayinin gelişmesinde kimin katkısı en azdır demiş. Ee, orada nitelikli iş gücü, pazarlama olanakları, e, ulaşım kolaylığı, e, devlet yatırımları, teşvikleri gibi bir seçenek vardı. Bir de ham madde varlığı vardı. Ama ben size Marmara bölgesini anlatırken hep ne diyordum? Marmara'nın sanayileşmesinde ham madde en az. Orada en az olan zaten hani İzmit Körfezi niye gelişti? Ham madde var diye mi? Hayır diyecektik. Orada işletilen, çıkarılan, işletilen bir şey yok. Marmara bölgesi için ham madde düşünmüyoruz zaten. Bir diğer ulaşım sorumuz vardı. Ee, güzel bir soruydu. Yani şey merak ediliyor, onlar söyleniyordu. Hocam on beş Tem işte e, pardon bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün e, kule uzunluğu ne kadardı? Ben de hep size şunu söylüyordum. Arkadaşlar diyordum, coğrafyacı o kulenin uzunluğuyla o hattın genişliğiyle ilgilenmez. Coğrafyacı nereyi nereye bağladığı ile ilgilenir. Dolayısıyla bir adet soru o köprülerle ilgili nereyi nereye bağladığı sorusuydu. Bize beş adet köprü vermişti. Ee, biz Anadolu ve Trakya Yarımadası diye iki yarımadadan oluşuyoruz dedi. Bu yarımadalarını birbirine bağlayan bir köprü değildir dedi. Zaten İstanbul'daki üç köprü Fatih Sultan Mehmet, Boğaziçi yani on beş Temmuz Şehitler Köprüsü diğer adıyla ve e, Yavuz Sultan Selim Köprüsü zaten İstanbul Çanak, İstanbul Boğazı'nda. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü Çanakkale Boğazı'nda, bunlar Asya'yı Avrupa'ya bağlıyor. Peki Osman Gazi Köprüsü bu Kocaeli'den nereden İstanbul Kocaeli'yi Bursa'ya bağlıyor. Yani bir Avrupa Anadolu geçişimi var. Hayır, sadece Anadolu yakasında e, iki ili birbirine bağlıyor. Dolayısıyla hangisi Avrupa'ya Asya'ya bağlamaz tarzı bir soruda e, Osman Gazi Köprüsü cevap olarak karşımıza çıktı. İşte dediğim gibi köprülerin vesairelerin öyle uzunluklarını, tünellerin e, tüplerini, genişliğini, gidişini, gelişini ezberlemeye gerek yoktur coğrafyada. Hep de onu anlattım size. Artı e, bir adet turizm sorumuz vardı. Turizmin gelişmesinde hangisinin etkisi en azdır diye eğitim seviyesinin yükselmesi. Yani şöyle bir şey asla söylenemez. Ne demek hani eğitim seviyesi yükseldi de turizm mi yapmaya başladık, iş turizme mi gitmeye başladık? Hani e, cahil git, sen gitmiyor muydun eskiden demez. E, bu <laughs> zaten cevabımız olmalıydı. Yani turizmin gelişmesinde, iç turizmin artmasında, tabii milli gelirin artması, konaklama imkanlarının artması, yeni arkeolojik bulguların ortaya çıkması. Mesela Göbekli Tepe'ye orada atıf yapmış. Yeni arkeolojik bulguların ortaya çıkması, e, konaklama hizmetlerinin kalitenin artması, bunların hepsi turizmi artıran detaylar idi. Turizm sorusu dediğimiz sorumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. E, yine hatırladığım sorulardan E, ifade etmeye çalışıyorum sizlere. Unuttuğum, ettiğim var mı? Şöyle yorumları bir açayım. Tabii çok soru yoğunluğu olduğu için e, sizin fark ettiğiniz, hocam şöyle de bir soru vardı dediğiniz, ben yine bakayım. iki adet tarım, bir adet e, arıcılık sorumuz vardı. üç soru, sanayi dördüncü sorumuz, turizm beş, ulaşım altı. E, Sövmeyelim <laughs> sorulara. Ee, çok kolay, çok kolay. Ön lisans da yine kolay gelecektik arkadaşlar. Yani hiç şey yapmayın, takılmayın. Ee, köprü sorusu da kolaydı. Yani gayet evet. Volkanik araziler. Hangisinde volkanik araziler? Ses mi yok? Yo, ses geliyor herhalde. Volkanik araziler sorusunda arkadaşlar zaten e, Tuz Gölü hemen yanı Kapadokya'yı sormuş. Hangisinde e, volkanik arazi bulunur? Kapadokya. E, şeyde arıcılıkta Muğla tarafının olduğu. Coğrafya neydi? Mevlana mı? Coğrafya yok. İncinsen dincinme. Günceli mi soruyorsunuz? Hacı Bektaşi Veli. Dağ sorusunda Amanoslardan başlayan e, soru. Ön lisans hakkında da kolay geleceğini düşünüyorum. Bakır sorusunda Elazığ çevresi. Körfez sorusunda ulaşım olur mu hiç? Turizmci e, olarak yanlış yapan ben demiş. E, kolay olduğu için ya coğrafya açısından ben bunu tabii söylüyorum arkadaşlar. E, coğrafya hani burada seçiciliği, hani dedim ya şöyle düşünüyor. Bu sene coğrafyadan vuracaklar. Ya oturup da özel olarak hadi bu sene şuradan vuralım, bu sene buradan vuralım dedikleri bir şey olduğunu dedim düşünmüyorum. Ha, e, termal kaynaklar sorusu vardı arkadaşlar bir adette yine ekonomik coğrafya içerisinde. E, termal kaynaklarda da verilen yerlere baktığınız işte genelde masif arazileri vermiş. Böyle Mardin çevresi var, Güneydoğu Anadolu'dan vermiş, Zonguldak vermiş, Kırklareli vermiş. Bir de ne vardı? Bursa Balıkesir çevresi. Zaten termal kaplıca denildiği zaman değil mi? Bursa kaplıcaları, Balıkesir kaplıcaları o çevrenin olduğunda bu vardı. Arkadaşlar ön lisans için de bundan sonrasında artık lisanstaki arkadaşlar e, hayırlı uğurlu olsun, geçmiş olsun. E, Allah'tan hayırlısı. Bundan sonrasında öğleden sonra eğitim bilimleri olan arkadaşlar ya da Ö A B T olan arkadaşlar ya da A grubuna girecek olan arkadaşlara tekrar tekrar başarılar dileyim. E, bundan sonra ön lisans ve orta öğretime girecek arkadaşlar da takipte kalsın. Muhakkak o YouTube'daki tekrar videolarını izlesin. Sorular dediğim gibi yapılamayacak dediğimiz tarzda e, bir soru değildi. E, sorular değildi. on beş üzeri rahatlıkla yapılabilir. Ben bütün soruları ifade ettim sanırım. Atladığım bir soru kaldığını e, düşünmüyorum. E, o kadar çalıştık işte ben hep onu söylemeye çalıştım size. Son verilerde Hakkari arıcılıkta birinci falan değil arkadaşlar. E, Adana e, birinci sırada ama Adana yoktu zaten o e, yörede. Yok. Evet. E, Muğla daha önde. Adana var ama Adana'da e, yer işaretlenmemişti. Termal dediğimiz yerde evet Bursa Balıkesir çevresi. E, desteklerini hep söyleyeceğim. Sağ olun, var olun sizler de arkadaşlar. E, ben şimdi yayını kaydedeyim, durdurayım, kaydedeyim. Sonradan gelen arkadaşlar da izlesin. Başta sizin de kaçırdığınız varsa eğer e, siz de tekrar baştan alıp izleyin. E, hakkınızda hayırlısı olsun. Her şey e, gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. E, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Siz bu yayını izleyin. Sonra yorumlarda falan bakalım, tekrar konuşalım.